Kocaeli gündeminden merhaba. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın Hatay Çadırkent'te depremzedelerle bir araya geldi. Vatandaşlarla birebir görüşen Başkan Büyükakın yaralarımız sarılana kadar Hatay'dayız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Hatay'a gelen Emine Erdoğan, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce Defne'de kurulan Büyükşehir Hastanesi'ni ziyaret etti. Hastaları ziyaret eden Erdoğan, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti. Hatay'ın Defne ilçesinde ilk iftar Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce kurulan Çadırkent'te yapıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ramazan ayının ilk iftarını Büyükşehir'in Çadırkent'inde depremzede vatandaşlarla birlikte açtı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Büyükakın mahalle muhtarlarıyla bir araya gelmeye devam ediyor. Deprem bölgesinde yapılan çalışmalarla ilgili muhtarlara bilgi veren Büyükakın, en önemli gündemimiz depremdir dedi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Hatay'daki konteyner kent çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Defne ilçesinde tamamlanan yüz yirmi konteynere vatandaşlar AFAD'ın koordinasyonunda yerleşmeye başladı. İzmit Körfezi'nde kısa süre içerisinde dip çamuru temizliğine başlanacak. Temizlik öncesinde İstanbul Üniversitesi ile birlikte İzmit Körfezi'nde biyoçeşitliliğin belirlenmesine yönelik çalışmalar yapılıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarımsal üretimin kesintisiz devam etmesi amacıyla iki bin çiftçiye yüzde elli hibeli yetmiş ton yem bitkisi tohumu desteği veriyor. Büyükşehir Belediyesi Türkiye'ye örnek alan tarımsal desteklerle çiftçilerin yüzünü güldürüyor. Haftaya görüşmek üzere.